Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özberk çiftinden çok güzel, çok anlamlı, çok seveceğiniz paylaşımlarla yine karşınızdayım. Özge Yağız'ın Gökberk Demirci'ye "Ama iki kedi bir araya gelmemeliydi sevdiceğim" diye güzel bir paylaşım yaptı. Evet arkadaşlar, Gökberk Demirci için güzel paylaşımlar yapmaya devam eden oyuncumuz aşkını her yerde, her anda bildirmeye biliyor arkadaşlar ve sizler için paylaştıkları bu güzel paylaşımlardan sizlerin de haberiniz olması için ben güzel bir video hazırladım. Umarım hazırladığım videoları beğeniyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.